Yani araştırma sektörü kariyer planımda yoktu. Birazcık o başarı göreceli bir kavram ama başarılı bir öğrenciydim. Hani üniversitede devam etme ihtimalim vardı. Merkez Bankası gibi bir hayalim vardı. Şu anda ben şuradaysak bunun için yaklaşık 10 basamak çıktık ve her bir basamağa çıkarken mutlaka birkaç kere düşmüşüzdür. Ama bu düşmelerin bir anlamı vardı. Ya bunlar benim okuyacağım onlarca kitaba değer. Hatta daha fazlasını bana öğretiyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Gerçek bir deneyim. Yani gençlere ne tavsiye ediyorum? Çok hızla artık değişen bir dünyadayız. Yani dönüşümün hızını artık bizler de yakalayamıyoruz. Dolayısıyla bizim kurum olarak da böyle ilkelerimizin arasında birincisi kendi kendilerine öğrenmeyi öğrenmeleri gerekiyor.
Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli izleyenler. Secondmind TV'ye hoş geldiniz. Hasan Usta mekandayız ama Volkan, ben bugün inisiyatif aldım.
Hocam top sende çünkü araştırma konu. Araştırma olunca benim diyecek bir şey yok. Ben konuk oyuncuyum bugün. <laughs> İyi de bir konuğumuz var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Konuğumuzu takdim edelim. Kuantum Araştırma kurucusu Volkan Kılıç.
Volkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. <laughs>
Gerçekten teşekkür ederiz. Kırmadınız bizi, geldiniz ama biz sizi tanıyoruz ama kısaca bizi izleyenleri kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ya bunlar benim için çok zor sorular aslında ama şöyle cevap vereyim. İstatistik mezunu bir garip veri bilimci diyebiliriz kısaca. <laughs>
Ya bu kadar da mütevazi bir garip veri bilimci.
Bu kadar <laughs> aynen öyle. <laughs> Peki, öyle diyelim.
Bu kadar kısa mı bitireceğiz yani?
Evet yani bu kadarız.
Peki. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Biz tabii hikaye biliyoruz ama araştırma sektörüne nasıl girdiniz? Ben orayı çok hoşuma gitmişti. Çünkü öğrenciyken birkaç kez anketörlük yapmış biri olarak öyle enteresan hikayelerim vardır yani benim.
Tabii biz backstage'de birazcık da konuştuğumuz için biliyoruz Volkan Bey'in hikayelerini.
<laughs> Evet.
Yani dediğim gibi aslında istatistik mezunuyum. Üniversitenin son yılları bizim böyle çok hızlı yaşadığımız yıllar. Bir de Eskişehir'de öğrenim hayatıma devam ettim. Eskişehir de böyle sosyal yönü güçlü bir şehir. Özellikle öğrenciyle birlikte böyle birkaç kademe atlamış bir şehir. Aslında şöyleydi. Yani araştırma sektörü kariyer planımda yoktu. Birazcık o başarı göreceli bir kavram ama başarılı bir öğrenciydim. Hani üniversitede devam etme ihtimalim vardı. Merkez Bankası gibi bir hayalim vardı. Hatta oradaki belli ön şeyleri geçmiştim. Stajım vesairemi de orada yapmıştım. Orada istatistikçi olmak çok cazip geliyordu. O zamanlar dolarlaydı maaşları. Bir ay tek maaş, bir ay çift maaş. Oralar böyle cezbediyordu beni.
Vallahi cezbetmez mi? Dolarla maaş bir ay çift, bir ay çift.
Tabii tabii. Aynen öyleydi. Ben de oraya artık gidiyordum yani. Orası biraz böyle şeydi. Neredeyse yolun yarısını geçmiştim orada. İşte son zamanlarda böyle biraz parasız kalınca ev arkadaşlarımızla hani böyle acil bir gelir elde etmemiz gerekiyordu. Ne yapalım falan fistan. Sonra ev arkadaşlarımdan birisi bakmış. Şey diyor işte böyle bir araştırma şirketi var. İsmini şey yapmayalım şimdi, Eskişehir'de. Buraya gidelim bence. Şey anketörlük yapalım, anket yapalım gibi bir böyle şeyi var, hikayesi. Ben de o zaman şey demiştim hani son sınıfız artık bitirmişiz. Bari veri girişi falan yapalım. Şu andaki gibi dijitalize değil her şey artık. Soru formlarıyla veriler toplanıyor. Daha sonra giriş aşamaları vesaireleri var. Neyse önemli değil detay. Gittik, görüştük falan. Orada da böyle yaptığın işin belli bir süre sonra ödemesi yapılıyormuş gibi bir süreç var. Biz dedik hani bizim bu akşama bu işi çözmemiz lazım.
Para lazım.
<laughs> Para yok yani akşam Yani zaten sayılı aylarımız kalmış. Vakit kaybedemeyiz. Derken oranın sahibi benim hemşerim çıktı. Ben Konya Akşehirliyim. Onun babası da öğretmenmiş. Benim babam da öğretmen falan. Oradan bir tanışıklık vesaire. Dedi ki sen bize önden ver. Biz senin istediğin işi yapacağız. Sağ olsun o verdi. Biz o gün ihtiyacımızı gördük. Bu sırada onunla tanışmış olduk. Daha sonra birlikte birkaç büyük markanın işini baştan sona yürüttük. Çok keyifli bir süreçti. O böyle tadı damağımızda kaldı. Derken mezun olduk falan. Ya ben Merkez Bankası'na gitmedim. Ankara'ya gidip 4 arkadaş Anka Medyan adında bir şirket kurduk.
Bu arada Türkiye bence bir Merkez Bankası başkanı kaybetmiş.
Yok canım. Estağfurullah.
Eyvallah.
<laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Bir şey tabii ki <laughs> söz konusu değil.
Ama yani şimdi siyasete girecek. Merkez Bankası başkanlarının ömrü çok uzun olmuyor biraz.
Yok yok.
<laughs> Dört arkadaş Anka Medyan'ı kurduk işte.
<laughs>
Daha sonra çok kısa bir süre içerisinde zaten. Ha, orada tabii şey bitmedi. Kurduk ama yani dört kişinin öyle kafasını eserek kuracağı bir şey değil. Yani iş dünyasına atılmak. Bu şey için değil tabii ki kursunlar. Yeni genç girişimcilerimiz için şey yapmıyorum ama pazarı tanımıyoruz. O heyecanla kurduğumuz bir şeyden bahsediyoruz. Tabii ki iş almak öyle kolay bir şey değildi. O sırada biz bir Türk Kızılay'ından iş aldık. Türk Kızılay'ın ilk yurt dışına yayınladığı bilimsel makalesinin araştırmasını yaptık. Hatta o makaleyi hazırladık. O şeyin yayınlanmasını sağladık. Ama şey olmayınca böyle sürekli bir işimiz vesairemiz olmayınca ben yaklaşık bir yıl kadar OECD binasında bir eğitmenlik yaptım. Sonra yavaş yavaş işlerimiz olmaya başlayınca artık hedeflerimiz doğrultusunda ilerleyeceğimiz kararını alınca da oradan istifa ettim. Tamamen şirkete döndüm.
Ama tabii bu arada şirket devam ediyor değil mi? Yani siz orada çalışırken arkadaşlar devam ediyorlar.
Tabii devam ediyor. Tabii tabii. Ben oradan gelir sağlıyorum işte. Birkaç arkadaşım devam ediyor. Çünkü ev tutmak lazım. Para yok, şey yok falan. En azından evimizi tutup karnımızı doyuracak parayı kazanıyordum ben de.
Aslında şirketin finansörü olduğunu diyorsunuz bir yandan.
Aynen. Şirketin ayakta kalması için bir yıl kadar finansörlük yaptım. Daha sonra işte İstanbul planlarımızın arasındaydı. Zaten Kuantum iki farklı şirketin oluşturduğu bir araştırma şirketi. Daha sonra tamamen yönetimi bize geçen bir şirket. Zaten o kuantum adı veya şeylerde, amblem de kuantum fiziğindeki oradaki amblem de işte atomların bir araya gelerek, o moleküllerin bir araya gelerek atomları oluşturması gibi düşünebilirsiniz. Kısaca böyle sektöre girişimiz.
Şimdi tabii bak bu hikayeler böyle çok basit oluyor. Yani oradan başladım, şuraya gitti, buradan işte. Ama hepsinin içerisinde bir acı var. Yani
Aynen.
Tabii.
şimdi oradan bakıyorsun, Volkan bir şekilde kurmuş olduğu şirketten ayrılıyor. Bir yerde çalışmak zorunda kalıyor. Bir yandan şirketi finanse ediyor. Hani bunlar böyle dışarıdan anlatınca her şey kolay gibi geliyor. Ama tabii şu an en büyük yaşadığımız sıkıntı gençler çok çabuk vazgeçiyor. Devamını getiremiyor. O yüzden bu tür örnekler bence çok değerli.
Doğru. Doğru. Yani ya şeydir, ben ona inanırım. Yani bir şeye erişmek istiyorsanız onun bedeli var. Ödemek zorundasınız. Yani her şey öyle tepeden kovma olmuyor. Dediğiniz gibi. Tabii biz şu anda hemen kısaca anlattık ama çok zorluk çektik. Yani biz tabii o ofisi açtığımızda hani böyle şeydir, bunlar çok hoşuma gitmez ama hani ilk başta ev tutamadığımız için o 1+1 ofiste kışın gizlice kaldık.
Tabii oldu bitti işte yani.
İş anıydı, kapanıyordu. Kalacak yerimiz yoktu. Mesela ben kettle'la ısındık biz orada. Hani bunlar şeydi böyle kettle yakıp buharıyla ısındık, şey yaptık bunda ama aynen.
İşte bu hani bazen insan ya bu kadar da ajitasyon olma falan alakası yok yani bunun yani.
O olmasın ne?
Ne yapacaksın? Hayatta kalmak zorundasın. Para kazanmak zorundasın.
Tabii yani şey, hayatta kalmak gibi derdimiz yok. Tabii ki ailelerimizin evleri var.
Ya o anlamda söylemiyorum.
Gidip kalabiliriz ama tabii.
Hayatta kalmak yani bir sürecin içerisindesin.
Onu kendi başına halletmek istiyorsun. O andaki her çözüm sana akıllıca geliyor zaten.
Bir de gençsin yani.
Gençsin,
Yani
Aynen, gençsin, delisin.
her türlü zor.
gençsin yani. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Öbür türlü zaten abi adamlar zamanında kurmuşlar. O zaman piyasada kimse yokmuş, araştırma şirketi almış yürümüşler falan. Hikaye buna dönüyor sonra.
Tabii tabii. Hikaye. Ama <laughs> bu tip hikayeler dinlemek özellikle bizi dinleyenler için çok çok değerli. Belki de yapıyorlardır. Haberimiz yok. Belki ileride bizim konumuz olurlar, bilmiyoruz. <laughs> Peki aslında hani böyle bir hikaye ama peki size bir soru. Başarı sizce nedir?
Ya bana göre cevap vereyim tabii, kendime göre. Başarı benim henüz gitmediğim bir yol. Yani henüz gitmedim oraya. Şeydir, yani başarı koyduğunuz hedefe ulaşabilmek diye tanımlarsak eğer, ben henüz o yolu görmediğim için çok net bir şey söyleyemiyorum. Ama çok uzak hedefler koymadan parçalı hedeflerle ilerlemek gerekiyor. Başarıya giden yolda aslında ön engelleri yavaş yavaş aktararak geldik. Son düzlüğe girdik. Ama şu anda başarı ne derseniz benim henüz gitmediğim ama önümüzdeki bir iki yıl içerisinde gitmeyi deneyeceğimiz bir yol.
Aslında Volkan Bey'in dediği çok değerli. Çok bazen uzağa hedefleyen arkadaşlar var ve orada yollarda herhangi bir sıkıntı yaşadıkları zaman ya tüh gidemeyeceğim vesaire, aslında step step bakmak lazım.
Olmayacak. Tabii ara
Step
Tabii tabii
hedefleri her zaman olmuş.
by step bak.
kesin.
Temel'le Dursun Amerika'ya yüzmeye karar vermişler. Yüzmüşler, yüzmüşler. Artık New York'un ışıkları gözükmeye başlamış. Temel demiş ki Dursun'a, uy demiş Dursun çok yoruldum hadi geri dönelim demiş. Oradan geri dönmüşler. Yani böyle tam böyle başarmaya yakın noktada vazgeçiliyor. O yüzden hani sonuna kadar ısrarcı olmak lazım. Peki, ha buyurun, estağfurullah.
Ya o çok özür dilerim, sözünü kesiyorum da ya şey önemli, evet. Yani dediğim gibi şu suya bir an önce ulaşamıyorsunuz. O suya ulaşmak için belli aşamaları var bunların. Onları doğru böldüğünüzde zaten her bir basamak sizin başarınız aslında. O basamağı aştığınızda zaten bir sonraki basamakta neler olabileceğini görüyorsunuz. Direkt oraya atlamaya çalışmak insanı zaten yoldan şey yapıyor.
Evet, evet. Tabii şey de var, hani hep derler ya, hani başarıyı konuşuyorsunuz ama başarısızlığı konuşmuyorsunuz diye. Aslında o başarıya giderken yaşadığınız başarısızlıklar size başarıya götürüyor.
Kesinlikle.
Sizin yaşadığınız bir başarısızlık, yani ilk aklınıza gelen ve size bu başarısızlık ne öğretti? Öyle bir şey varsa.
Ya ben başarısızlık kelimesini çok seven birisi değilim işin açıkçası. Başarısızlık diye bir şey yoktur. Onun aslında eş anlamlısı gerçek, yani iş dünyasındaki anlamı deneyimdir. Yani şimdi başarısızlık öyle net şudur diye bir şey söyleyemem ama şu anda ben şuradaysak bunun için yaklaşık 10 basamak çıktık ve her bir basamağa çıkarken mutlaka birkaç kere düşmüşüzdür. Ama bu düşmelerin bir anlamı vardı. Ya bunlar benim okuyacağım onlarca kitaba değer. Hatta daha fazlasını bana öğretiyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Gerçek bir deneyim. Ya bu tabii yanlış anlaşılmasın. Hani kitap okumanın şeyinden söylemiyorum. Çok kıymetli ama yani o bir anlık düşmeniz bir daha çıktığınızda orayı sizi çok farklı çıkarıyor tabii ki. Daha ileri görüşlü çıkıyorsunuz. Bu sefer bir daha düşmemeyi bilerek oraya çıkıyorsunuz. O yüzden başarısızlık demiyorum ben onlara, deneyim diyorum. Böyle evet, bugüne gelene kadar onlarca böyle deneyimim vardı.
Peki.
Hala da olacaktır.
Şimdi bu tip hikayeler vesaire ama muhtemelen hayatınızda bir kırılma anı vardır Volkan Bey.
Yani kırılma anı işte bir o şey, <laughs> Merkez Bankası'na gitme işim bir kırılma anı. Bir de tabii ki yani böyle iş açısından söylüyorsak bunu, İstanbul'a gelmem bir kırılma anı. Zaten planların arasındaydı. Yani Ankara'da kurulmuş bir şirketin Türkiye'de markalaşması gibi bir şey biraz zor. Hani başarabilen olur mu?
Tabii çok.
Kesinlikle başarılabilir ama iş dünyasının kalbi burada atıyordu. İstanbul'a gelmemle birlikte kırılmaya başladım iş hayatı ve kariyeri bakımından.
Özellikle Volkan Bey'in dediklerine şöyle katılıyorum. Anadolu'dan üniversiteye gelen öğrenciler İstanbul'u gördükleri zaman İstanbul'dan gitmemeye karar veriyorlar.
Düşünüyor çünkü memlekette ne yapacağım ben diyor burada.
Aynen. <laughs> Dolayısıyla da bence en önemli kırılma anları onların da İstanbul'da, tabii hani diğer illerdeki üniversiteler de bu arada yurt dışında aynı şekilde geçerli ama özellikle o tarz küçük yerlerde büyüyüp böyle büyük bir şehire geldikten sonra hayata bakışları değişiyor.
Tabii yurt dışına giden öğrenciler için de aynı şey.
O yüzden diyoruz öğrencilerimize yurt dışına bir gidin, yurt dışını bir görün. Çünkü farklı bir bakış açısı kazanıyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru. Yani üniversitenin belli bir dönemini ya da öncesinde sonrasında oradaki bir eğitimle yurt dışındaki bir eğitimle geçirmek çok kıymetli bence de.
Şimdi tabii başarıyı konuştuk, başarısızlığı konuştuk. Bir de keşkeler var hayatımızda. Yani keşke bu zamanda bu kararı almasaydım ya da keşke şunu yapsaydım şimdi çok farklı olurdu dediğiniz pişmanlığınız ya da keşkeniz ne var?
Ya aslında öyle çok bariz bir keşkem yok hayatımda. Çünkü hem yaptığı işten hem yaşadığı hayattan zevk alan bir adam. Zevk almayı biliyorum, mutlu olmayı bildiğimi düşünüyorum en azından. O yüzden öyle çok büyük bir keşkem yok. Ama biraz önce de böyle aklımda hani geriye dönüp hani ilk ne yaparsın gibi bir şeyler gelirse aslında biraz önce konuştuğumuz gibi üniversitede böyle yine o başarı kıstas, bence başarılı değildim ama not ortalaması yüksek bir öğrenci olduğum için staj değişim programıyla şeye gidiyordum ben. Ne deniyordu o şey değişime?
Erasmus'la
Erasmus'la yurt dışına gidecektim. Her şey okeydi. O anki gençlik işte delikanlı, gitmedim. Sonra gideceğim anda vazgeçtim, gitmedim. Bir pişmanlığım diyebilirim.
Pişmanlığı var.
Hani geriye dönsem onu gider gelirdim. Orada bir 6 aydı sanırım eğitimimi görür gelirdim. Bir de İstanbul'a bir iki yıl geciktiğimi düşünüyorum. Bir iki yıl önce İstanbul'a adım atmam gerektiğini düşünüyorum şu anki tecrübemle. Tabii o anki tecrübeyle bunları şu anda söylemek yanlış ama şu anki tecrübemle ve bilgi birikimimle bu ikisini öyle yapardım diyeyim.
Tabii onu o şartlarda değerlendirmek.
Onun dışında öyle, bunlar da hayatımı çok fazla etkiledim. İlla ki etkilemiştir ama kapatılabilir açıklar. Belki daha fazla çalışarak, daha fazla çabalayarak aştığımız şeyler ama genel olarak böyle öyle bariz bir şey yok hayatımda keşke dediğim.
Şimdi biz birazcık Kuantum Araştırma Şirketi'ni bildiğimiz için, tanıdığımız için işte Türkiye Araştırmacılar Derneği'ne bağlı bir araştırma firması, özellikle Baykuş ödüllerinde ödüller kazanan bir araştırma şirketi ama hem kişisel olarak hem de kuantum araştırma olarak gelecekle ilgili planlarınız nedir Volkan Bey?
<laughs> Sağ olun. Ya aslında şöyle, aslında kişisel planlarımı da kuantum araştırmaya bağlamış durumdayız. Yani yakın gelecekte, hatta bu önümüzdeki yıl planlarımız arasında kuantum yurt dışına açmak.
İnşallah.
Süper.
Çünkü bu alanda yani araştırma sektöründe biraz yani her sektörün belli sınırları vardır. İşte şunu yapar, bunu yapar, kuralları vardır, kalıpları vardır. Biz Hem kurum olarak hem birey olarak ben çok kalıbı seven insanlar değiliz. Bu kalıpları zorlamayı, hatta dışına çıkmayı severiz. Hani sistemin bize dayattığını değil, bizim oyun kurucu olacağımız yerde var olmak isteriz. Bu çerçevede bu inovatif bakış açısıyla ve nasıl diyeyim asi bakış açısıyla ilk başta Türkiye pazarına hiç bugüne kadar görmediği bir ürünü sunuyor olacağız önümüzdeki yıl. Ve yine önümüzdeki yıl yurt dışına da açılıyor olacağız. Yakın gelecek planlarımız bunlar. Birkaç ülkede faaliyet göstermeye başlayacağız.
Ne güzel. Bir ipucu verebiliyor musun? Hangisi ilk ülke?
Yani şöyle hedef söyleyeyim. Birisi İngiltere, birisi Azerbaycan, birisi de henüz netleşmedi. Bakalım ona da.
Belki okyanus ötesidir, bilmiyoruz.
Süper valla.
<laughs>
<laughs>
Hiç belli olmaz. Yani belki 2 yıl sonra tekrardan bu programı yaparız. O zaman İngiltere operasyonunu ya da Amerika'yı konuşuyor oluruz.
Umarım, umarım, umarım.
Belki de.
Evet, bunu da ilk kez burada söyledim zaten.
İnşallah, inşallah.
Geri döner anarız. Güzel olur.
Evet, geri dönüşlerine oradan bakacağız.
Başarırsak.
Peki son artık program çok hızlı geçti. Teşekkür ederiz her şeyden önce katıldığınız için. Son olarak şeyi sormak istiyorum. Gençlere ne tavsiye ediyorsunuz?
Yani gençlere ne tavsiye ediyorum? Çok hızla artık değişen bir dünyadayız. Yani dönüşümün hızını artık bizler de yakalayamıyoruz. Dolayısıyla bizim kurum olarak da böyle ilkelerimizin arasında birincisi kendi kendilerine öğrenmeyi öğrenmeleri gerekiyor. Hocam hani sizin yanınızda bunu söyleyeceğim, kusura bakmayın ama hiçbir üniversite, hiçbir müfredat bu değişime ayak uyduramayacak bu saatten sonra.
Estağfurullah.
Dolayısıyla değişen dünyaya kendileri adapte olması gerekecek ve kendilerini sürekli geliştiriyor olmaları gerekecek. Bu yüzden kendi kendine öğrenmeleri gerekiyor. Bir diğeri de artık Endüstri 4.0'ın hızlanma aşamasındayız. Teknolojiler bundan sonra böyle yağacak, yani arka arkaya yağacak. Yani pek çok baktığınızda globalde hizmet veren danışmanlık firmaları hep 2030'u işaret ediyor. Her şey 2030'u işaret ediyor. Ama bunlar mesela edilirken işte pandeminin katalizör etkisi çok doğru bir şekilde şeye katılmıyor. Bu 2030'u görmeyecek. Yani biz 2026-27 yıllarında bu yoğun teknoloji dönüşümüne, değişimine girmiş olacağız. Dolayısıyla bu gireceğimiz yere de kendi kalıplarımızla giremeyiz. Yani şöyle bir şey, mevcut iş düzenini, yani örneğin ne konuşacağız? Blockchain konuşacağız, Metaverse konuşacağız. Bunu 3-5 yıla kadar hani şu anda gündemimizde ama şu anda sosyal hayatımızda yeri olmadığı için çok fazla şey yapamıyoruz, algılayamıyoruz toplum olarak. Ama 3-5 yıla kadar artık sosyal hayatlarımızda da çok ciddi yeri olacak. Ve bu blockchain, Metaverse gibi teknolojiler şu anki bizim mevcut iş yapış şekillerimizle işimizi alıp oraya taşıyacağımız değil, oyunun kuralını yeniden yazarak oraya geçeceğimiz teknolojiler. O yüzden iki tane çok sevdiğim müzisyen var. Buraya gelirken de onları dinleyerek geldim. Birisi Tolgahan Çoğulu, birisi de Sinan Ay Yıldız. Şimdi bunlar efsane adamlar. Neden efsaneler? Tolgahan denilen beyefendi gitarla Anadolu ezgilerini çalmak istiyor. Ama gitarın bağlamadaki gibi alt perdeleri yok. Yani bu alt notaları verebileceği perdeleri yok. Dolayısıyla Anadolu ezgilerinin o duyguyu aktaran şey de alt notaları. Adam gitarın perdelerini oynamaya başlıyor, söküyor. Hani bildiğiniz gibi ne var? Erkan Oğur var. Perdeleri söktü attı. Hani sınırsız bir müzik yapabilmek için. Bu perdeleri tamamen sökmek de istemiyor. Çünkü o alt Perdelere, alt notalara ihtiyacı var. Perdeleri yeniden yapıyor. Gitarın sapını yeniden yapıyor. Diğer beyefendi bağlamaya aynı şekilde daha fazla ses verebilmesi için şeyi yapıyor. Dolayısıyla ben bu müziği yapacağım yani gitar elimde. Ben bu gitarla Anadolu ezgilerini çalmak istiyorum. Bunun için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Gitarı yeniden yapıyor.
Aslında burada
Dolayısıyla bizim bunu yapıyor biliyor olmamız lazım. Sınırları yıkmamız gerekiyor yani.
doğru. Pazarlamada aslında buna adaptasyon diyoruz. Bir standartizasyon var, bir adaptasyon var.
Kesin.
Dolayısıyla o kültüre de artık bu hangi sektör olursa olsun bir adapte etme durumu söz konusu. Gerçekten çok güzel bir bağlam.
Vallahi su gibi akıp geçti. Teşekkür ederiz
Vay, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
katıldınız Volkan Bey.
Çok keyifliydi. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Kuantum Araştırma Şirketi kurucusu Volkan Kılıç'tı. Keyifli sohbet için teşekkür ederiz. Hasan Usta Kebap'a mekan için ayrıca teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bu arada abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Esen kalın.